iki bin yirmi dört sürecinde aday mıyız? Ondan sonra başkanın sorusuna devam edelim.
Biz Allah izin verirse aday adayız. Zaten görevde olan belediye başkanları bizim partimizde doğal olarak doğal aday deniliyor. Bizim hani bir şey müracaat etmeden, bir resmi girişimde bulunmadan doğal aday adayı olduğumuz söyleniyor. Ağlasun'da da şu anda e, partimizden başka aday ol, aday adayı olmak için müracaat yok. Biz doğal olarak aday adayız. Tabii genel merkezimizde, Cumhurbaşkanımız da, il başkanımız, vekillerimiz uygun gördüğü anda resmi açıklama yapılır. Yapıldıktan sonra adaylığımız resmiyete biner. Biz hala gaza basıyoruz da o zaman depar atarız diye düşünüyorum ben. Hani belki eksik vardır, yanlış vardır, ulaşamadığımız noktalar vardır, konuşamadığımız insanlar olabilir, böylesi de olabiliyor. Biz onlara da ulaşmaya çalışırız. Az önce söylediğiniz, Adem Hocam, vekilim söyledi. Yani yeraltının belki yüzde doksanı tamamlandı, zoru gömüldü, geride kaldı. Vatandaşımız da ha tamam şimdi oldu dedi zaten. Yollar da yapılmaya başlayınca tamam bu çocuk yapıyor. Bu çocuk önceden gelmeliymiş. Bizim önceden de mazimiz var ya, bunu söyleyenler de var. Ama bundan sonra yapacak iş daha çok. İnsanlarımıza, Ağlasun'un içinde yaşayan insanlarımıza direkt dokunacak projeler lazım. Evet. Kesesine, gelirine hitap edecek. Sosyal aktivitesine hizmet edecek.